Flixbus'ın istasyonu. Stuttgart'a gideceğiz. Araba henüz gelmemiş. Şu gelen olabilir mi? Şu gelen olma ihtimali var. Flixbus, yeşil arabalar. Bunlar Avrupa'nın en ucuz otobüsleri arkadaşlar. İşte bu arkadaşlar. Halk kendisi dolduruyor bagajları. Kendisi yüklüyor. Evet arkadaşlar, Flixbus'ın içi de böyle. 14D. 14D. İkisi burası. Pakistanlı arkadaşla oturuyoruz. Burası uluslararası bir otobüs. Her milletten insan mevcut. Burada sadece bir tuvalet var. Bu arabalar durmuyor genelde. Şurada bir tuvalet var. Tuvalet ihtiyacınız varsa tuvalete gidiyorsunuz. Otobüsteki tuvalet. Şuradaki düğmeye basarak musluğu şunu basarak da deterjan kalmamış arkadaşlar. İçte de yok. İşte de yok. Gayet daracık arkadaşlar. Biraz kiloluysanız işiniz var. Sigara içilmez. Böyle dinlenme molaları vesaire yok. Çay, kahve vesaire bulamıyorsunuz. Arabalarda görüyorsunuz. Bu araçta host ya da hostes yok arkadaşlar. Herkes kendi işini kendi hallediyor veya diğer yolcular yardımcı oluyor.